on bir ayın sultanı Ramazan ayını farklı bir atmosferde yaşanması için çeşitli etkinlikleri hayata geçiren Şahinbey Belediyesi'nin kurduğu Ramazan Sokağı yoğun ilgi görüyor. Gaziantep'e özgü hediyelik eşyalar ve oyuncakların satıldığı sokak vatandaşların akınına uğruyor.
الفتاليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم الحليم.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ederek. Çok güzel bir cami olmuş.
Hatta eşim dedi ki İstanbul'da Sultanahmet'i hatırladım dedi. Ayasofya'yı hatırladım dedi.
Ha Mehmet Tahmazoğlu gerçekten çok güzel işler yapıyor Gaziantep adına. Biz çok gurur duyuyoruz böyle bir başkanımız olduğu için.
Ee, yani böyle bir şeyin e, evimize yakın olması büyük bir şans. Esnafın olması, burada kitap satıcılarının olması da çok güzel bir şey.
Etkinlikler, kurslar, kütüphane kısmı çok hoşuma gitti. Yani bir sosyal tesis olması hoş.
Şu Millet Camisi hakikaten çok güzel. Yani Türkiye'nin gururu.
Hem güzel bir kalabalık hem çocuklar için hem bizler için çok güzel bir yer oldu. Çok tebrik ediyorum kendisini, takdir ediyorum.
Bu Ramazan Sokağı da gerçekten çok güzel oldu. En azından e, eski tarihi, kültürel olaylarımızı yaşatıyoruz. Yani
İlk gününden bebeklerle beraber gelmemizi gördüğünüz gibi mutlu olduk yani, sevindik yani, güzel bir etkinlik oldu bizim için.
İyi akşamlar. Allah razı olsun.